Evet arkadaşlar, Ateş şu anda benim güncellememi oynuyor. Şu anda bakalım geçebilecek mi? Evet arkadaşlar, Ateş şu anda lazerlerde The Tower'a gelmek üzere ve geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ateş şu anda The Tower'da geçiyor. Bakalım level kaç olacak?
Ama nasıl-
Benim güncellemem gerçekten işe yarayacak mı? Bakacağız.
Tamam, burayı biliyorum zaten nasıl yapacağım.
Tamam arkadaşlar, Ateş şu anda lazerlere geldi. Evet Ateş. Ateş şu anda The Tower geçti. Lazerleri geçiyor. Ve sonunda benim güncellememi göreceksiniz arkadaşlar. Yeni eklenen levellere geçiyor. Yeni eklenen şeyleri, renkli şeylere geçiyor. Evet, yeni eklenen merdivene geçiyor. Merdivene geçiyor. Ve merdiveni de kazandı. Artı Eksilere geldik.
Çarpma bölümü.
Çarpma bölümü artı eksi.
Evet.
Evet.
İlk bölüm şarkı da vermiştim.
Şimdi Lazerler
Ve tekte geçtim.
Ve kaç level veriyor?
9.
9 level verdi arkadaşlar. Şimdi ölsün. Tekrardan girsin. Bekle, tekrardan şeye girsin. Oyun haritasına. Bu arada arkadaşlar 2 dakika bir video durduruyor. Evet arkadaşlar, şimdi geldi. Şimdi Test ediyoruz.
Başlıyor.
9. Şimdi oyundan çıkıyoruz arkadaşlar. Çık oyundan. Ateş çık. Arkadaşlar, oyundan çıkıyoruz. Bakalım leveller sıfırlanacak mı Allah'ım.
Hadi bakalım.
Gir.
Gireyim şimdi.
Gir. Bakıyoruz Allah'ım. Çok heyecanlıyım.
Kapatıyoruz, tamam mı?
Kapat kapat. Kapat, sen de açacağız, kapat.
Kapattım zaten. Hazır mısın? Bir dakika.
Oo, silinmemiş arkadaşlar. Çok mutluyuz, çok mutluyuz. Hep beraber mutluyuz. Yeni güncellemem işe yaramış arkadaşlar. Oyunumu oynamayı unutmayın. Adı Zor Bir Obby. Evet arkadaşlar. Benle yarışa gelen gelsin arkadaşlar. Bakalım yenebiliyor musunuz? 10.000 level olunca kazanıyorsunuz. Arkadaşlar, bu oyun bir saat sonra Roblox'ta yayınlanacak. Yani yeni güncelleme bir saat sonra Roblox'ta yayınlanacak. Oynamayı unutmayın. Bay bay.